Artificial Horse'lar burada, yapay atlar. Ee, Artificial e, Foxwoods dediğimiz e, yani tazıların yaptığı iyileştirmeler burada. Artificial Terrier'lerin yaptığı iyileştirmeler de burada. yüz iterasyon için çalışmıştık. O yüzden yüz iterasyon. Burada iterasyon sayısı fazla olsaydı bu rakamlar otomatik olarak daha fazla olacaktı. Şimdi bu üç tane grafik bizim sonuçlarımızı analiz etmemizi, hangi hayvanın daha iyi çalıştığını, hangi yapay hayvanın daha iyi çalıştığını analiz etmemizi ve sonraki koşturmalarımızı ona göre revize etmemize yardımcı olan grafikler. Convergence Curve zaten nasıl yaklaştığını gösteriyor. Hepinizin aşina olduğu bir grafiktir. Bunun dışındaki üç grafik ise üç ayrı hayvanın yaklaşmasını, yapay hayvanın algoritmadaki faydalarını gösteren grafiklerdir. Burada ilk başta bakın yüksek bir değerlerden artık kaçtan başlıyorsa bir değerden başlıyor ve üç bin dokuz yüz beş virgül üçe iniyor birden, doksan üçe birden iniyor. Zaten olması gereken de o. Ama e, burada üç bin dokuz yüz, e, üç bin dokuz yüz beş virgül doksan üç gibi görünmesine rağmen şuradan yaklaştıralım. Bakın hala iyileştirmeler olduğunu yaklaştırdığımız zaman görebiliyoruz. İşte buradan sonraki daha iyi olan hareketler, baştaki o ilk yaklaşmalar, yapay atlar sayesinde olan hızlı yaklaşmalar olmakla birlikte hala net bir şekilde sonuca ulaşılamamıştır. Burada sonu daha iyi sonuca yaklaşabilmek için diğer hayvanlarımız, yapay hayvanlarımız devreye giriyor ve sonucu gördüğünüz gibi daha iyi değerlere doğru götürüyorlar. Buradan daha da yakınsama gerçekleşiyor. Tabi rakamsal olarak burada gösterilemiyor çünkü gerçekten düşük küsuratlar. İsterseniz onu da yine şuradan MATLAB satırından bakabiliriz. Bakın buradaki en son e, şu tok'tan sonrası bizim e, şey gösterdiğimiz, grafik çizdirdiğimiz alan. Bu tok'u da anlatayım size. E, TikTok diye bir şey var e, MATLAB'da. Yani internete çok yayılmadan önce e, MATLAB zaten bunu kullanıyordu. Tick dediğiniz zaman say saymaya başlıyor. Kronometre açılıyor. Siz kodun herhangi bir yere tok yazdığınızda o bir önceki tikle sonraki tok arasındaki zaman ekrana yazdırılmış oluyor. Bakın biz daha öncekinde de kullanmışız. Tick ve tok elapsed time is sıfır iki yüz on yedi saniyedir diyor. Yani Bir saniyenin bile altında bir rakamla böyle bir sonuca ulaşılabilmiş diyor. Ee, bakın tekrar tok yazayım. O tik başlangıç noktasından itibaren geçen zaman hızlı bir şekilde gösteriliyor. Ee, şeye bakacaktık, yaklaşmaya bakacaktık. Değerimizi seçtik. F dokuz tuşuna basarsanız onu çalıştırmış olursunuz. Şöyle bir yukarıdan bakalım. yüz parametre olduğu için özellikle görünsün diye düşük seçtim. yüz iterasyon olduğu için F dokuza bastığımızda bu komutu satıra yazıp Enter'a basmış gibi işlem yapacaktır. Convergence Curve üç bin dokuz yüz beş virgül dokuz yüz on dört yedi yüz kırk altı gibi bir rakamla başlamış. Daha da yaklaşmış. Biraz daha yaklaşmış. Yaklaşıyor. Bakın giderek yaklaşıyor. Rakamlar giderek bizim istediğimiz değerlere doğru gidiyor gördüğünüz gibi. üç bin dokuz yüz beş virgül doksan üç aranıyor. Son bulunan değere bakalım. üç bin dokuz yüz beş virgül doksan iki dokuz yüz dokuz yüz doksan dokuz diye gidiyor. Gördüğünüz gibi yüz iterasyonda bile oldukça iyi bir yaklaşma sergilenmiş. İşte sizin yapacağınız, tekrar başa dönecek olursak, son otuz saniyede bir hızlıca toparlarsak, yeni bir algoritmaya e, başlarken down ve up kısımlarını değiştireceksiniz. Parameter number'ı değiştireceksiniz. Daha sonra Calculate Fitness'ın içine gireceksiniz. S H'ın içerisindeki değerleri kullanarak buradaki fonksiyonu karşılaştıracaksınız, yerine yazacaksınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.